Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, Rengarenk Aşk YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.